Evet, sola doğru azıcık kaldı. Çok az.
Belediyenin bu tür e, faaliyetleri yapması bence e, bizim gibi normal hayatına devam eden insanların daha da bilinçlendirmesi daha mantıklı geliyor. Biz normal hayatımızda bu çizgilerin farkında bile değiliz. Yürürken acaba bu ne işe yarıyor diye hiç hayatımızda düşünmüyoruz ama belediyelerin bu tür katkılarıyla biz de bu tür şeylerin farkına varıp daha da bilinçleniyoruz. Bence çok güzel şeyler yapıyorlar. E, düşünceleri de çok güzel. Ben çok teşekkür ediyorum.
Toroslar Belediyesi'nin yaptığı bu çalışmayı çok beğendim.
Ben Toroslar Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü çatısı altında bulunan engelli biriminde hemşire olarak görev yapmaktayım. Öncelikli olarak yardıma ihtiyacı olup olmadığını sormamız gerekir. Eğer bize yol veya yön sorduysa ona sağa git, sola git gibi şekilde emir ve komutlar vermekten kaçınmalıyız. Görme engelli vatandaşımıza yardım edecek, onun yanında refakat edeceksek onun bizim kolumuza girmesini ya da dirseğimizden tutmasını sağlamalıyız.